Merhabalar, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeşil fasulyeyi iki farklı şekilde nasıl dondurucuda saklayabilirsiniz onu paylaşmak istedim. Bu şu an gördüğünüz evet, fasulyeleri ben ayıkladıktan sonra yıkadım ve hazır bir şekilde bekliyorlar. Bunların bir kısmını domatesli olarak e, hafif pişirerek saklamayı göstereceğim. Diğerini ise şok haşlama yaparak, özellikle domatese alerjisi olanlar fasulyeyi saklamak istiyorlarsa bu şekilde, şimdi söylediğim şekilde saklama yapabilirler. Şok haşlamanın nasıl olduğunu paylaşmak istedim. Ve sizi daha fazla bekletmeden hemen aşamalarına geçiyorum. Şoklama yapabilmek için öncelikle kaynar suya ihtiyacım var. Bu yüzden büyük bir tencereyi yarısına kadar su doldurdum ve kaynamaya bırakıyorum. Tencerenin altını kıstım su kaynamaya başladıktan sonra hemen o arada bir de şu şekilde bir leğene soğuk su doldurdum. Çünkü şok haşlamadaki önemli nokta burası. Ee, orada kaynayan suda üç dakika tuttuğum fasulyeleri daha sonra burada soğuk suya atarak şoklama yapacağım. Şoklama denmesinin nedeni de bu. Bunun için de şöyle bir süzgeçten yararlanıyorum. Hem buradakini rahat almam için, hem kaynayanı rahat almam için, hem de soğuyanı rahat almam için. Bir anlamda kendime bir ölçü belirlemiş oldum. Sizler de bu şekilde hareket edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu süzgecin aldığı kadar fasulyeyi buraya bırakıyorum ve süre tutmaya başlıyorum. üç dakika sonra kaynar sudan çıkaracağım. Evet, şu an üç dakika doldu. Ben bunları hemen alıyorum ve şu şekilde soğuk suyun içerisine bırakıyorum. Bu arada hemen ikinci partiyi alıyorum. Hazır su kaynarken devam ediyorum.
İkinci üç dakika orada beklerken ben size şu an şoklama mantığında nasıl fasulyelerin renk değiştirdiğini göstermek istiyorum. Hatta yan yana umarım alabiliyorumdur. Herhalde alıyorum şu anda. Bakın bunlar henüz kaynar suya atılmamış fasulyeler. Bunlar ise şu anda soğuk suyun içerisindeler. Şöyle elime alıp göstereyim hatta her ikisini de. Ve aradaki fark çok net bir şekilde belli oluyor. Bu işlemi sürekli olarak suyu değiştirerek devam edeceğim. Yani buradaki su artık ısındı. Ben şimdi bunu süzeceğim ve bu fasulyeleri soğumaya bırakacağım. Ondan sonrasında ise yeniden bu kaba soğuk su doldurup diğer üç dakikası dolanları şoklamak üzere buraya bırakacağım. Başlangıçta büyük ihtimalle gerçekten saate bakarak zaman tutacaksınızdır. Ancak bir müddet sonra eliniz alışacak. Fasulyelerin değiştirdiği renge bakarak da tahmini olarak o üç dakikanın dolup dolmadığını anlamanız mümkün olur. Evet, yeniden boş bir su hazırladım. Tekrar musluktan akan suyla. Bu arada yaşadığınız şehirde musluktan akan su eğer sıcak akıyorsa, soğuk akmıyorsa hazırladığınız bu suya birkaç adet buz atarak onu daha soğuk hale getirebilirsiniz. Şoklama işlemini yerinde yapabilmek için. Soğuk suya attığınızda çok uzun bir süre beklemeniz gerekmiyor. Attığınız anda fasulyeleri zaten onlar soğuk suyla buluşup şoklanıyorlar. O yüzden yirmi yirmi beş saniye sonra direkt süzebilirsiniz. Şokladığınız fasulyeler aslında yeterince soğumuş oluyorlar. Fakat ben burada mevcut suları ile birlikte poşetlemek istemiyorum. Bu nedenle bir süzgece yerleştirip iyice sularının süzülmesini sağlıyorum. Ondan sonrasında ise poşetleme işlemini yapacağım. Özellikle domatese alerjisi olanlar bu şekilde saklayabilirler. Oda sıcaklığına gelen fasulyeleri ben şu büyüklükteki poşetlere yerleştireceğim. Sizler istediğiniz ebatlardaki poşetlerle saklayabilirsiniz.
İyice soğudular, süzüldüler. Tabii ister istemez biraz, e, su var üzerlerinde ama bu çok önemli bir durum oluşturmayacak. Bu şekilde poşetledikten sonra bunların kilitlerini kapatıp yine dondurucuya direkt kaldırıyorum. Yeşil fasulyeyi dondurucuda saklamak için kullanabileceğimiz diğer bir yöntem ise tıpkı daha önce bamya'da olduğu gibi domatesle hafif alazlama dediğimiz, yani tam pişirmeyip sadece rengini soldurduğumuz bir yöntem. Bunun için ben iki buçuk üç kilo kadar yeşil fasulyeye yedi sekiz adet, e, neredeyse büyük boy diyebileceğim domates kullanacağım. Domatesin miktarı size bağlı. Öncelikle bu işlem için domateslerimi soyup ufak ufak doğrayıp tencereye bırakmakla başlıyorum. Domatesleri doğrarken istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Altını açıyorum. Yüksek ısıda biraz solduracağım ama çok fazla değil, yani bamyadaki kadar değil. Şimdi altı açık bir şekilde biraz şöyle domatesleri döndürüyorum. Tencere ısınıncaya kadar aslında. Evet, şu anda bakın iyice fokurdamaya başladı. Yaklaşık iki dakika kadar kaldı diyebilirim tek başına. Üzerine yıkanmış olan fasulyeleri ilave ediyorum. Alttaki fasulyelerle üsttekilerin yer değiştirmesini istiyorum. O yüzden de karıştıracağım biraz. Sizin de bunu yapmanız gerekiyor. Tüm fasulyelerin alttaki domatesle ve ısıyla temas etmesini sağlayabilmek için. Gördüğünüz gibi bakın bir hayli su var dibinde. Şu an hem fasulyelerden kaynaklı hem de domatesten kaynaklı.
Yine alttaki fasulyelerle üsttekilerin yeri değişsin diye bir karıştırma yapıyorum. Bu arada kapağını kapalı tutmamın nedeni alt üst hepsinin bu buhardan faydalanması. Artık kapağını kapatmıyorum. Şu an amacım biraz suyunu çekmesi. O yüzden ağzı açık bir şekilde suyunun buharlaşmasını istiyorum. Daha fazla da karıştırmayacağım. Evet, bir beş dakika daha ağzı açık bir şekilde kaynamaya devam etti. Şu an gördüğünüz gibi hayli renkleri değişti fasulyelerin, yani o ilk dirilikleri kayboldu. Artık dondurucuya bırakabilmem için, poşetleyebilmem için soğuması gerekiyor ve soğumaya bırakıyorum. Burada gördüğünüz gibi rengi bir hayli farklı diğer şokladığımızdan. Bunlar biraz daha pişmeye yakın bir rengi almış durumda. Pişirme süresi olarak da bu hazırladığımız fasulye çok daha kısa sürede pişecek diğerine oranla, çünkü daha fazla tencerede kaldı. Bunları da tıpkı diğer şok haşlama yaptığımız fasulyeler gibi poşetliyorum. Şimdi burada tabii domates olduğu için biraz su var dibinde. Şöyle gö- görebildiğinizi düşünüyorum. Şu şekilde gösterirsem eğer. Bunu böylece suyuyla birlikte, hatta tam soğumamış ama size göstermek için ben hemen yine kilitliyorum. Yine bunu da yaparken bu kilitleme sırasında havasını almaya dikkat ediyorum özellikle. Burada toplam beş kilogram yeşil fasulyeden ben bu poşetlemeleri yaptım. Dolayısıyla sizler de ne kadar beş kilogramdan ne kadar poşet çıkabileceğini görmüş oldunuz. Şuradakiler tamamen iki kilogram, burası ise üç kilogram fasulyeden oluşuyor. Yani bunların her biri bir kilogram fasulyeden yapılmış, hazırlanmış birer yemek gibi düşünebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.
Böylece kış hazırlıklarımızdan birini daha tamamlamış olduk. Domatese alerjisi olan ya da domatesi yemek istemeyenler için burada şok haşlamayla fasulyeleri hazırladım. Burada ise tamamen domatesiyle birlikte hazırladığımız fasulyeler var. Bunları dondurucuya bırakıp önümüzdeki yıla kadar tüketebilirsiniz. Böylece bir tarifin daha sonuna geldim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ağzınızın tadı, elinizin lezzeti, evinizin bereketi artsın eksilmesin. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.